Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ata. Şu anda izlemekte olduğunuz kanalın sahibiyim. Bu videomuzun konusu hem hayatımda ufak tefek bilgiler, hayatım hakkında ufak tefek bilgiler, aynı zamanda kanalımızın gidişatı olacak. Hemen hayatım hakkında ufak <laughs> tefek bilgilere geçiyorum. Sayısalda 9808 sıralama yaptım. Neden bu bilgiyi veriyorum? Çünkü önceden kanalımızı takip edenler 26 abone biliyorsunuz. Hepsine selam olsun. İzleyiciler de vardı. Bilmediğimiz izleyiciler vardı. Neden bu bilgiyi verdiğimi hemen açıklayayım. YKS'de derece girmem tavsiye videoları çekme hakkında bir seri çekmiştim. Yaklaşık 38 videoluk. İzlemediyseniz bir tane videoyu o rastgele linkini yukarıya bırakırım. O seride dereceye girmediğimi düşünmüştüm. Biraz depresif bir seriydi. Sınav kötü geçmişti ve sınavdan sonra hemen çekmeye başlamıştım videoları. O videoların başından beri destek olan herkese buradan çok teşekkür ediyorum. İTÜ İşletme Mühendisliğine bölümüne girmiş bulunmaktayım şu anda. Bir İTÜ'lüyüm yani anlayacağınız. Aşağı yukarı bu kadar hayatım hakkında bilgiler, yani en azından sizinle paylaşabileceğim. Onun dışında kanalın gidişatına geçeyim hemen. Bu video nereden karşınıza çıktı bilmiyorum. Instagram'da olabilir, herhangi bir şekilde önermiş olabilir. Bu gidişat hepimiz için önemli olduğunu düşünüyorum. Kanalı tam anlamıyla değiştiriyoruz. YouTube'a devam ediyorum. Bir veda videosu atmıştım hatırlarsanız, 38. video. Buradayım arkadaşlar. Kanalı değiştiriyoruz konseptini. Kanalın konsepti şu andan itibaren eğitim. Her şeyin eğitimini vereceğiz bu kanalda. Ücretsiz bir şekilde. Her şeyin eğitimi olacak. Tam anlamıyla bir akademi kuruyoruz diyebilirim. Bu nasıl olacak? Alanlarında nitelikli gençler, profesyonel gençler çağıracağız. Gelecekler, eğitim serilerini çekecekler ve iş bitecek. Bu kadar basit. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü fırsat eşitliğini yakalamak istiyorum arkadaşlar. Kesim farkı inanılmaz boyutlara ulaştı. Hiç kimsenin hiçbir şey umurunda değil ve bu beni deli ediyor. Bir şeyler yapılması gerektiğini düşünüyorum ve harekete geçiyorum. Artık bunu ortadan kaldıracağız. Bu kanalda ücretsiz her şeyin eğitimi olacak. Ücretsiz, ücretsizin altını çiziyorum. Çünkü bu kendime verdiğim bir sözdür. Bu kanalda herhangi bir ücretli içerik bulamayacaksınız. Bu kanalda her şey herkese açık olacak. Bilgiyi ücretsizleştirip olabildiğince yaymaya çalışacağız. Her tarafa bilgiyi yayacağız. Bunu ülkem adına yapıyorum. Çünkü buna ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bir insan, bir çocuk gidip annesine anne ben gitar dersi almak istiyorum deyince annesi de üzgünüm evladım paramız yok derse bu iş bitmiştir ya. Gerçekten söylenecek başka bir şey olmadığı yerler bunlar. Yani herhangi bir insan herhangi bir şeyden sadece maddi imkan olmadığı için faydalanması çok acınası bir şey. Ben bunu bu kanalda ortadan kaldırmak istiyorum. Artık böyle bir şey yok. İmkanınız yoksa açın YouTube'u, akademi var. Biz burada her şeyin elimden geldiğince, neden elimden geldiğince diyorum. Hiç kimseden bir finansal destek almıyorum. Tamamıyla hayatım boyunca biriktirdiğim bütün parayı bu işe koyuyorum. Gönlüm rahat, vicdanım rahat. Çünkü manevi olarak huzura erişeceğimi düşünüyorum, biliyorum.
Düzgün bir iş yaptığımı düşünüyorum. Bu sebepten dolayı da hepinizin destek olmasını istiyorum. Ama oraya gelmeden ufak bir bilgilendirme. Bu videolar seri şeklinde gelecek. Zaten neden bunu yaptığımı söyledim önceden. Şimdi sizin için tekrar, yeni gelenler için tekrar açıklıyorum. Zaman bence bu hayattaki en önemli şeydir. Ve zamana gasp etmek de en büyük suçtur. Açık ve net bunu söyleyebilirim. Zaman asla geri gelmeyen bir şey, dönüştürülemeyen bir şey. Ve bunu çalmak, durmadan aynı videolar atmak bence bir suç olmalı. Gerçekten bu konuda çok sertim. Özür dilerim ama çok sertim. Hiç kimse hiç kimsenin zamanını çalmaz. Saçma sapan uzun uzun şeyler, laf salatası böyle bir şey olmaz. Bu sebepten dolayı da seri video çekiyorum arkadaşlar. Seri bir şekilde her şey düzenli olacak. Neyin nerede olduğu bilinecek. Bir sene önce o tarihte, bir sene önce ben herhangi bir gün saldığımda o gün ne yapıldığı bilinecek. Serinin ne zaman başlayıp ne zaman bittiği bilinecek. Süreleri belli olacak. Hiçbir şekilde sizin vaktinizi çalmayacağız. Aa, ata şu saat tarihte şu video gelecek mi gelmeyecek mi diye saçma sapan kargaşaya düşmeyeceğiz. Her şey programlı bir şekilde gidecek ve emin olun hiç sizin vaktinizi çalmayacağız. Bunu tekrarlıyorum. Önemli olduğunu da belirttim. Onun dışında kötü yorumlar, eleştiriler, her şeye varız. Bu kanalda olabildiğince kendimizi geliştirmeye açığız. Lütfen her şeyi belirtin. Kötü bir şey, şu şu olmamış, şu olmamış, beğenmedim, berbat, rezalet, her şeyi lütfen yazın. Buna ihtiyacımız var. Zaten 2-3 gün sonra gitar videomuz gelecek, başlangıç videomuz. O videoda da lütfen yorumlarınızı belirtin. Bu videoda da yorumlarınızı belirtin. Hepsine ihtiyacımız var. İyi yorumlarınıza da ihtiyacımız var. Bu motivasyon sağlayacaktır bize. Kötü yorumlar da keza motivasyon sağlayacaktır kendimizi geliştirmemiz açısından. Hemen son kapanışa doğru ilerlemek istiyorum. Vaktinizi çok almak istemiyorum. Söylemem gereken şeyler var. Önceki serimde 38 videoluk YKS serimde az önce de bahsetmiştim. Orada bir YouTuber olmadığımı söylüyorum ben zaten. Herhangi bir beğeni, paylaşım falan istemiyorum. Tamamıyla içimdekini dökmüştüm ve insanlara yardımcı olsun diye çekmiştim videoyu. Fakat şimdi sizlerden ve ilerleyen zamanlar için videoları beğenmenizi, paylaşmanızı ve kanala abone olmanızı isteyeceğim. Neden bunu istiyorum? Çünkü algoritmayı yenmemiz lazım arkadaşlar. Başka türlü hayatta kalamayız. Ben bu serileri bir kişi için çekiyorum. Bu videolar bir kişi için çekiliyor. Bir kişiye ulaşırsak o bir kişi belki 1000 kişiye gidecek, o 1000 kişi 10.000 kişiye gidecek, o 10.000 kişi yani kültürel kalkınmayı sağlayacak. Asla bilemeyiz. O küçük ihtimal için yaşıyoruz. O küçük ihtimal için bu kanalı açtım diyebilirim. Bu sebepten dolayı lütfen olabildiğince paylaşın. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz de beğenmeyin. Abone olmak istiyorsanız da lütfen olun. Bu tarz etkileşimlerin aktif bir şekilde geri dönütlerine ihtiyacınız var. Lütfen bunu yapın. Ayrıca son olarak belirtmek istediğim, bu kanalda biliyorsunuz eğitmenler gelecek ama ben 19 yaşındayım ve çevrem belli.
Bu sebepten dolayı da çevrenizde herhangi bildiğiniz bir insan varsa ya da o kişi sizseniz, alanınızda profesyonelseniz, eğitim videosu çekebilecek seviyedeyseniz lütfen bana ulaşın. YouTube'da yorumlarda olur. Ben mail adresimi de zaten aşağıya bırakacağım. Lütfen ulaşın. Buna ihtiyacımız var. Olabildiğince bilgiyi çabuk yaymaya çalışalım. Çünkü her beklediğimiz an, her kaçan saniye, her kaçan dakika, saat, belki birisi bir şeyden soğuyor. Elindeki gitarı bir kenara bırakıyor. Basket topunu bir kenara atıyor. Çünkü yeterli imkanı yok. Bunu riske edemeyiz. Lütfen olabildiğince çabuk harekete geçelim. Buna ihtiyacımız var. Sizleri seviyorum. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Aklınızda kalan soru işaretleri varsa lütfen yorumlarda belirtin. Hepsine cevaplarım. Bu kanalda her türlü soru cevaplandırılacak. Hiç sakıncanız olmasın. Hiçbir şeyi arkada bırakmıyoruz. Durmadan devam edeceğiz. Daima ileriye. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.